Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere şarj kılıfı yapmayı göstereceğim. Bu da yine eski kotlarla yapılmış bir çalışma. Ee, iki tane cep yeterli bu çalışma için. Eski kottan söktüğümüz cepleri bu şekilde hazırladık. Bunun için bir de askı aparat hazırladık. yirmi santim uzunlukta yeterli. Süslemek için yıldızlar hazırladım ben. İki tane, bir büyük bir küçük. Bunları yapıştıracağım. İlk önce süslemeyle başlıyorum. Yıldızlarımı yapıştırıyorum. Yapıştırıcımız Guterman kumaş yapıştırıcısı. Bu şekilde ikisini de yapıştırdım. Şimdi askıyı yerleştiriyorum. Şarj kılıfımız kullanıma hazır.